Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu zilli de burada. Sus. Şimdi doyurduk seni. Arkadaşlar civcivlerimize haşlanmış yumurta vereceğiz. Gel. Bak bunlar zaten alışıklar. Diktiler hemen kafayı. Arkadaşlar birestelerimiz kocaman oldular. Dur bakayım. Şimdi ben size şöyle yapayım. Şu yemliği bir çıkartayım. Dur. İn. Şimdi şuraya bir dökeyim. Bunlar da dışarıdalar arkadaşlar. Geziyorlar. Kaç bakayım. Hı. Şimdi al. Hortum hortum. <laughs> Yiyin bakalım, şifa olsun. Al. Biraz da şuraya atayım. Evet, altlarını da temizleyeceğiz bugün. Her hafta sonu temizliyoruz. Kalabalık oldukları için hemen batırıyorlar. Bir de yem esmer olduğu için daha çok kirliymiş gibi görünüyor. Şöyle birazcık daha atayım. Al. Gel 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 gel.
Şunun dışarıdakilerine de verelim. Gel. Ah senin üstüne basacaktım senin. Ne oluyor? Üstüne basıyordum. Ayağımın altından kaçıl. Pis. Ama şimdi dur. Al. Birazcık sana vereyim şurada. Sen sus. Gel bakayım gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Bunlar da alışıklar arkadaşlar. Hadi yiyin bakalım. Bunlar küçükken kutudayken atardık böyle. Kutu dar gelirdi yani nereye kaçacaklarını şaşırırlardı. Şimdi öyle bir şey yapmadılar. Demek ki artık paylaşmayı öğrendiler. <laughs> Siz de yiyin bakalım. Siz de o tarafa doğru kovalayın. Mevzu derin. Astroloplara hortum.
Evet arkadaşlar, yavrularımıza, civcivlerimize, yarkalarımıza güzelce yumurtalarını yedirdik. Şifa olsun inşallah. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.